Ramazan Kayan. Kriterlerimizden sapmadan. Onursuz yaşamların tehdidi altındayız. Olmanın ve onurlanmanın ıskalandığı, sahip olmanın kutsandığı günlerden geçiyoruz. Hayatın anlam ve amacının flulaştığı zorlu süreçlerde anlam ve onur arayışı daha bir anlam kazanmış oluyor. İnsanların ne ve kim olduklarından ziyade nereli ve neci oldukları önem arz ediyor. Kişilerin doğruları ile nerede durduklarına pek bakılmıyor. Nerede doğdukları veya ceplerini nasıl dolduracakları dert ediniliyor. Değer merkezli bir yaşam yerine yarar eksenli dünyalar önceleniyor. İnancından ve onurundan ödün veren bireyler gittikçe silik, sinik, sönük bir savrulma ile saygınlık ve ağırlıklarını yitiren zavallılara dönüşüyorlar. Sonuçta öznelliğini, özgünlüğünü, özgürlüğünü, hazlarına ve hırslarına kurban eden bir nesille karşı karşıyayız. Aidiyetlerini yitiren acziyetlere tanıklık ediyoruz. Modern uygarlıkların onursuz yaşamları bizim dünyamızı kuşatmaya devam ediyor. Yanlış adreslerde izzet arayışları insanoğlunun hüsran ve hicranını derinleştiriyor. Kutsallarını toprağa gömen insanlar çamurlaşıyor. Çaresizlik girdabında hiçleşiyor. Tam da onursuz yaşamların omuzlarımıza yüklendiği bir süreçte ilahi uyarı bizleri sarsıyor. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinenler, onların yanında izzet mi arıyorlar? Bilsinler ki bütün izzet yalnızca Allah'a aittir. Nisa yüz otuz dokuz. İzzeti nerede arayacağız? Hangi kaynaklarda? Hangi adreslerde? Hangi referanslarda? İzzetin menşei, melceği, mebdeyi, merkezi neresi? Kimin nezdinde izzet aranır? Görece değil, gerçek izzetin imkanı kimde? Aile, aşiret, asalet, nesep mi? Kavmiyet, milliyet, cinsiyet mi? Etiket, rozet, üniforma, forma, kariyer, titr mı? İdeolojik mensubiyet, politik aidiyet, ekonomik güç, bürokratik statü, medyatik başarı mı? Yoksa kesrette, servette, şöhrette mi izzet arıyoruz? Kişisel gelişimden, bireysel başarıdan, ekonomik göstergelerden mi izzet bekliyoruz? Sultanların kapısında, zenginlerin sofrasında mı onur umuyoruz? Güç, iktidar, silah, teknoloji, sanat, kültür, medya, bilim, kariyer, statü, para, başarı. Bunlar mı izzetin adresi? İşte imanın asaletiyle küfrün mantığının ayrıştığı nokta. İblis izzeti yaratılış maddesinde aradı.
Ateş topraktan üstündür mantığına tutundu. Şeytanlaşma süreciyle ebedi ateşe müşteri oldu. Firavun'un izzetiyle izzetleneceğini sanan sihirbazlar, Firavun'un gücü, izzetiyle galip geleceğiz dediler. Ancak görüyoruz ki Asa-yı Musa ile dize geldiler. İmanın izzetine teslim oldular. Anlıyoruz ki Allah'a rağmen izzet yok. İzzet ona rağbet etmektedir. İzzet Allah'ın hakimiyetinde olmaktır. İzzet Allah'ın himayesinde kalmaktır. Allah'a odaklandıkça onurlanırız. Allah'a adandıkça anlam kazanırız. Kim izzet ararsa bilsin ki izzet tamamıyla Allah'a aittir. Fatır on. Aidiyetimiz Allah'a ise izzet arayışında doğru yoldayız. İmanın bize ilk ödülü onurdur. Aziz olan Allah bizleri imanla izzetlendirdi. İslam'la nimetlendirdi. İmandan sonra zillet ne acı bir hüsran. Hayatı sadece ve sadece Rahman'a ve Resul'ü kodlamadan ne Rabbanileşebiliriz ne de izzete yol bulabiliriz. Şimdi şu mazlum ümmetin maruz kaldığı zillet, zulmet, zulüm, esaret ve sefaleti nasıl yorumlayacağız ve nasıl kurtulacağız? Hiçbir şey olmamış gibi davranabilir miyiz? Yaşananları alın yazgısı diye geçiştirebilir miyiz? Mazlum coğrafyalarımızdan küfür diyarına sığınmak için ölümü göze alarak yola çıkıp Akdeniz'de boğulan insan sayımızın sadece bir yıllık bilançosu beş yüz bin. Bu nasıl bir zillet? Şimdi biz izzeti emperyalizmin egemenliğinde insan onurunu vahşi kapitalizmin kucağında mı arayacağız? Ümmetin evlatlarına da sirayet eden özgüvensizlik, onursuzluk ve sömürülmeye hazır ruh halinin reçetesini kime sipariş edeceğiz? Nifak odaklarına, şer mihraklarına muhalefet etmeden şerefi nasıl elde edebiliriz? Üretilmiş korkulara, öğretilmiş çaresizliklere tepki vermeden tutarlı ve ilkeli bir duruşu nasıl sürdürebiliriz? Zorla giydirilen deli gömleklerini yırtıp atmadan, korku tünellerinden çıkmadan izzetli bir direnişe nasıl yürüyebiliriz? Ama öncelikle takva libasını kuşanmak zorundayız. Çıkar çizgi çatışmasında tercihin çizgiden yana yapılmış olması gerekiyor. Arazinin rengine uymaktan vazgeçip Allah'ın boyası ile boyanmak icap ediyor. Menfaat ve maslahattan önce meşruiyeti öncelemek mecburiyeti hasıl oluyor.
Her devrin değil, her derdin adamı olmak sorumluluğu oluşuyor. Zilleti durdurmanın yolu, dünyevileşmenin önüne geçmekten geçiyor. Konforun kucağında, görkemli konutlarda kulluk kulvarından hızla kopuyoruz. Bu kopuşu durduracak olan Kur'an'dır. Şüphesiz bu kitap hem senin için hem de toplumun için bir şereftir, itibar kaynağıdır. Zuhruf kırk dört. Gayrısı acziyet, aşağılık ve alçaklıktır. Kıymetimiz, kudretimiz, kuvvetimiz, kemalimiz, Kur'an'a verdiğimiz kıymet kadardır. İşte izzetin kaynağı. İslam tarihinden izzet yüklü bir sahne. Şam'ın fethinden sonra Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh, Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı Şam'a davet eder. Halife Medine'den Şam'a doğru yola koyulur. Hazreti Ömer kölesiyle beraber nöbetleşe deveye binerler. Şam'ın girişinde deveye binme sırası köleye geldiği için köle devenin sırtındadır. Şam Fatihi Ebu Ubeyde bin Cerrah, halifeyi bir heyetle beraber karşılar. Ey halife, ne yapıyorsun? Bütün Şamlılar, özellikle Rumlar, Müslümanların halifesini görmek için toplandılar. Sana bakıyorlar. Bu yaptığını beğenmezler, der Ebu Ubeyde. Halife Ömer radıyallahu anh, ya Ebu Ubeyde, senin bu sözlerin buradaki insanlar için çok zararlıdır. İşitenler şerefin bineğe binmekte ve süslü elbiseler giymekte olduğunu sanacaklar. Şerefin Müslüman olmakta ve kullukta olduğunu anlamayacaklardır. Biz zelil insanlardık. Allah bizi İslam'la şereflendirdi. Allah'ın verdiği şereften başka şeref ararsak Allah bizi zelil eder. Gerçek bu. Şimdi bu gerçeğin neresindeyiz?